Sevgili Sakaryalılar, savunma sektörümüzün değerli temsilcileri, ASFAT ile B M C şirketimizin kıymetli çalışanları, saygıdeğer misafirler, sizlere en kalbi duygularımla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Yeni nesil Fırtına Obüsleri teslimat töreni münasebetiyle sizlerle beraber olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Şehitlerimiz ile Gazi Mustafa Kemal başta olmak üzere ahirete irtihal etmiş tüm gazilerimizi rahmetle yad ediyorum. Bizlere bu büyük gururu yaşatan herkese, tüm kurumlarımıza, şahsım, ülkem ve milletim adına şükranlarımı sunuyorum. B M C Power tarafından bugün teslim edilecek altı adet yeni nesil Fırtına obüsünün ülkemize, milletimize ve ordumuza hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah bu sayıyı önümüzdeki dönemde yeni teslimatlarla toplamda yüz kırka kadar çıkaracağız. Yeni nesil Fırtına obüsleri şu an envanterde olan modellere kıyasla pek çok avantaja sahip. Yürütülen çalışmalar neticesinde obüslerimizin hem beka kabiliyeti hem de ateş gücü artırılmıştır. Kazandırılan ilave yetenekler arasında yeni nesil atış kontrol, otomatik mühimmat yükleme, sürücü görüş, otomatik yangın söndürme, iklimlendirme, uzaktan kumandalı silah, yenileştirilmiş palet askı donanımı, yeni nesil yardımcı güç grubu gibi pek çok kritik unsur bulunuyor. Fırtına obüslerimizin gücüne güç katan tüm bu sistemlerle aynı zamanda dışa bağımlılığımızı da azaltmış oluyoruz. Motor ve transmisyon konusunda bir süredir yürüttüğümüz yerlileştirme faaliyetlerini inşallah iki sene içerisinde tamamlayacağız. Fırtına obüslerimizde iki bin yirmi beş yılından itibaren B M C Power tarafından geliştirilen motor, motor ve transmisyonu kullanacağız. Böylece savunma ürünleri ihracatımızda zaman zaman karşımıza çıkan lisans meselesini de kökten çözüme kavuşturacağız. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin caydırıcılığını ve harekat kabiliyetlerini çoktan ileri taşıyan bu projenin icrasında görev alan herkese teşekkür ediyorum. Obüslerin imalatını yapan mühendislerimizi, teknisyenlerimizi ve işçilerimizi tebrik ediyor. Başarılarından dolayı kendilerini kutluyorum. Burada yakaladığımız ivmeyi Altay tankı başta olmak üzere fabrikamızda yürütülen diğer stratejik projelere de teşmil ederek çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Mayıs ayında iki adet yeni Altay tankımızı testlerini gerçekleştirmek üzere ordumuza ve güç grubunu yapacak firmaya teslim ediyoruz. Yeni Altayların testlerini tamamladıktan sonra inşallah iki bin yirmi beş yılından itibaren proje ortaklarımızla birlikte seri üretime başlıyoruz. Fırtına obüsleri ve Altay tanklarımıza ilave olarak Arifiye tesisimizde altı sekiz çarpı sekiz zırhlı personel taşıyıcıların üretimi ve ihracatı, Türk Silahlı Kuvvetlerimizin envanterindeki Leopard iki A dört tanklarının modernizasyonu, dört yüz beygirden bin beş yüz beygire kadar farklı motor ve transmisyonların proje, araçlara entegre ve üretim çalışmaları da devam ediyor. Ciddi emek, sabır, bilgi birikimi ve irade gerektiren tüm bu projeleri de adım adım hizmete alıyoruz. Görüldüğü gibi birilerinin ona buna satıldı diyerek iftiralarına hedef olan Arifiye Ana Bakım Fabrikası farklı alanlarda ordumuzun ihtiyaçlarını karşılamayı sürdürüyor. Sıradan işletme devir işlemini çarpıtarak sermaye düşmanlığı yapanlar bugün Amerika'dan İngiltere'ye, oradan Almanya'ya kapı kapı dolaşarak benzin istasyonlarındaki, affedersiniz, restoranlarda, oralarda bir şeyler yemeye gayret edenler yabancı ekonomi komiserlerinden yardım dileniyor. Biz ise yerli ve milli olarak kendi mühendislerimizle, kendi işçilerimizle işte bu dev eserleri ortaya koyuyoruz.
Aynı şekilde işten atılacak diyerek galeyana getirmek istedikleri fabrika personelimiz de hiçbir hak kaybına uğramadan tam bir gönül huzuruyla fabrikamızda çalışıyor, üretiyor, ülkemiz ekonomisine katkı sağlıyor. Hal böyleyken fabrikayla ilgili hiçbir iddiaları tutmayanlar şimdiye kadar ne buradaki işçi kardeşlerimizden, ne işletmecilerimizden, ne de milletimizden yarım ağızla da olsa bir özür dileme erdemi göstermediler. Ve işte bu güzel Sakarya'mızı temsil eden bir tane milletvekili var. Ondan da açtığım davadan elli bin lirayı aldım. Ve onu da inşallah vakıflarımızdan bir tanesine verdik. Hiç olmazsa bir hayırları dokunsun. Bu hazin tabloyu da ayrı bir pişkinlik, ayrı bir yüzsüzlük örneği olarak milletimizin takdirine bırakıyoruz. En azından bugünkü teslimat sonrasında işin aslını bildikleri halde ısrarla yalan söyleyenlerin milletimize olan özür borçlarını ifa etmeleri gerektiğine inanıyorum. Ben Sakarya'ya inanıyorum. Ben Sakarya'nın saf çocuğu masum insanlara inanıyorum ve onların gereken dersi gerektiği zamanda vereceğine de inanıyorum. Grup kürsülerini iftira ve çarpıtma kürsülerine çevirenleri buradan bir kez daha özellikle doğrudan ülkemizin çıkarlarını ilgilendiren milli meselelerde yalan siyasetini terk etmeye davet ediyorum. Bunu yaparlarsa ne âlâ. Şayet yapmazlarsa biz milletimize saygımızın bir gereği olarak onların yalanlarını, iftiralarını, çarpıtmalarını deşifre etmeyi sürdüreceğiz. Türkiye'nin savunma hamlelerinin geçmişte defalarca yaşandığı gibi türlü ayak oyunlarıyla engellenmesine asla müsaade etmeyeceğiz. Savunma sanayi alanında da tam bağımsızlığımızı ilan edene kadar durmayacak, dinlenmeyecek, en küçük bir geri gidişe rıza göstermeyeceğiz. İşte bugün burada olduğu gibi kamu ve özel sektör işbirliğiyle inşallah ülkemizi başarıdan başarıya koşturacağız. Değerli arkadaşlar, Türkiye'nin zincirlerini kırdığı alanların başında savunma sanayi geliyor.
Unutmayın, göreve geldiğimizde yüzde yirmisi milliydi. Ama şimdi yüzde sekseni milli olan bir savunma sanayine sahibiz. Nereden nereye? Ana yüklenicileri, KOBİ'leri, araştırma kuruluşları, teknoloji merkezleriyle son yirmi yılda bu alanda hayal dahi edilemeyen başarılara imza attık. Savunma sanayinde başarı hikayesi yazmakla kalmadık. Aynı zamanda büyük bir zihniyet devrimi de gerçekleştirdik. Daha önce başlattığı stratejik projeler emekleme aşamasındayken akim bırakılan ülkemiz bizimle birlikte ilk defa projelerinin neticelendiği, uygulamaya geçtiği, başarısını ispatladığı günleri gördü. Yapılamaz denilen, hayal mahsulü olarak nitelenen birçok kritik projeyi hamdolsun tek tek gerçeğe dönüştürdük. Elbette bu seviyeye öyle bir anda gelmedik. Başbakanlığımızın ilk gününden itibaren ülkemizin güçlenmesi, savunma sanayinde dışa bağımlılığını kırması adına yürütülen tüm çalışmalara sahip çıktık, destek verdik. Başkalarından hazır ürün satın almak yerine ortak üretim dahil farklı usul ve yöntemlerle kendi savunma sektörümüzü geliştirmeye gayret ettik. Nice direnişlere, nice sabotajlara, nice ihanetlere maruz kalmamıza rağmen bu yoldan asla dönmedik. Hamdolsun elde ettiğimiz somut neticelerle gurur duyduğumuz bugünlere geldik. Savunma ihtiyaçlarımızın karşılanması süreçlerinde yaşanan bu zihniyet değişikliğinin faydasını pek çok başlıkta kısa sürede bizzat tecrübe ettik. Örneğin iki bin ikide savunma sanayi sektöründe çok önemli, sadece elli altı firma faaliyet gösterirken bugün bu sayı iki bini aştı. altmış iki olan proje sayısı yedi yüz elliyi geçti. Toplam beş buçuk milyar dolar bütçeli savunma projeleri yürütülürken bugün bu rakam altmış milyar doların üzerine çıktı. İhale sürecinde olan projeleri dahil ettiğimizde bütçe büyüklüğümüz yetmiş beş milyar doları buluyor. Savunma sanayinde araştırma geliştirmeye ayrılan bütçenin yıllık kırk dokuz milyon dolardan, bu rakam çok önemli, bir buçuk milyar dolara yükseldiğini gördüğümüz günlere kavuştuk. Allah'a hamdolsun. Özellikle ihracat alanında gerçekten gurur verici bir tabloya şahit oluyoruz. Bundan yirmi yıl önce sadece iki yüz kırk sekiz milyon dolar olan savunma ihracatımız geçen sene ne oldu biliyor musunuz? dört milyar dört yüz milyon dolarla rekor kırdı. Bundan beş altı yıl öncesine kadar dünyanın ilk yüz savunma şirketi listesinde iki firmamız varken bugün aynı listede yedi tane firma ile temsil ediliyoruz. İHA, SİHA ve taarruzi insansız hava araçlarının üretiminde ise dünyanın ilk üç dört ülkesi arasında yer alıyoruz. İçimizdeki teknoloji özürlü kimi gafillerin karalama gayretlerine rağmen silahlı silahsız taarruzi insansız hava araçlarımız tüm dünyada gıptayla takip ediliyor. Karabağ zaferinden Libya'ya, terörle mücadeleden nokta operasyonlarına kadar geniş bir alanda Türk SİHA'ları elde ettikleri başarılarla savaş yöntemlerini de dünyada değiştiriyor. Bugün silahlı ve taarruzi insansız hava araçlarımız Fırtına obüslerimizle birlikte özellikle sınırlarımız dışından ülkemizi hedef alan terör örgütlerinin kabusu haline gelmişlerdir. Suriye harekatlarımız sırasında bu iki kabiliyetimizin ne kadar önemli ve kritik rol üstlendiğini bizzat müşahede ettik. Yeni nesil Fırtına obüslerimizin de envantere girmesiyle, yani sağımda solumdaki bu dev eserlerimizle inşallah bu gücümüzü perçinliyor, daha da sağlamlaştırıyoruz. Değerli arkadaşlar, son yirmi yılda elde ettiğimiz tüm bu başarıları Türkiye yüzyılı vizyonumuzun bir girizgahı olarak görüyoruz. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı olan iki bin yirmi üçü diğer alanlarla birlikte savunma sanayinde de bir dönüm noktası haline getirmekte kararlıyız. Bu alanda iki bin yirmi üç yılı inşallah yediden yetmişe herkesi gururlandıracak çok mühim gelişmelerin yaşandığı müjdelerle dolu bir sene olacak. Milli muharip uçağımızı hangardan çıkartıp tüm dünyaya göstereceğiz. Jet motorlu eğitim ve hafif taarruz uçağımız Hürjet ilk uçuşunu yapacak. Muharip insansız savaş uçağımız Bayraktar Kızıl Elma'nın uçuş manevra testleri ve mühimmat entegrasyonları gerçekleştirilecek. Dünyanın ilk SİHA gemisi olacak Anadolu'yu da bu yıl hizmete alıyoruz. Anadolu gemisine konuşlandıracağımız Bayraktar T B üç SİHA ilk uçuşunu icra edecek. Özgün helikopterimiz Gökbey'i Jandarma Genel Komutanlığımız kullanmaya başlayacak. Ağırlığı on bir tonu bulan Atak iki helikopterimiz ilk uçuşunu gerçekleştirecek. İ M C yer gözlem uydusu ile gemilerin konum ve rota bilgilerini toplayacak Kılıçsat küp uydusunu uzaya fırlatacağız. Denizde ikmal muharebe destek gemisi Derya, İ sınıfı fırkateynlerimizin ilki olan İstanbul ve yeni tip denizaltılarımızın ilki Piri Reis de inşallah bu sene envantere girecek. Aynı şekilde hava savunma ve füze sistemlerimizde artık belli bir aşamaya geldiğimizi göreceğimiz bir yıl bizi bekliyor. Uzun menzilli hava savunma ve füze sistemimiz Siper hizmete giriyor. Bozdoğan görüş içi ve Gökdoğan görüş ötesi füzelerimizin ilk teslimatlarını yapacağız. Gökdeniz yakın hava savunma sistemini gemilerimize entegre etmeye başlayacağız. SOM ve Atmaca füzeleri için geliştirilen turbojet motoru kullanıcılarına teslim edilecektir. Seyir füzesine dönüştürülmüş haliyle Şimşek hedef uçağını kullanıma alacağız.
Yerli milli elektronik harp ve elektronik destek podlarının F on altılara entegrasyonunu tamamlayacağız. Erken ihbar radar sistemi Eralp'in teslimatını yapacağız. ASEAN burun radarını Akıncı, TİHA ve F on altılara entegre edeceğiz. Zırhlı amfibi hücum aracı ZAHA ve yerli motorlu Vuran zırhlı araçlarının teslimatına başlayacağız. Tüm bunlarla beraber irili ufaklı daha pek çok projemizin başlama, tamamlanma ve teslimat işlemlerini gerçekleştireceğiz. Yeni nesil Fırtına obüsü teslimat töreniyle başladığımız iki bin yirmi üç senesini milletimize savunma alanında vereceğimiz yeni müjdelerle sürdüreceğiz. Rabbim yolumuzu, bahtımızı açık etsin diyorum. Ve yeni nesil fırtınalarla inşallah atışlarınız yüzde yüz isabet kaydetsin. Ve düşmanlara korku, dostlara da güven versin diyorum. Bu düşüncelerle sözlerime son verirken altı adet yeni nesil Fırtına obüsümüzün kahraman silahlı kuvvetlerimize hayırlı olmasını diliyorum. Tüm engelleme girişimlerine rağmen aşkla, samimiyetle, azimle çalışarak bu teslimatları gerçekleştiren siz kardeşlerime tekrar şahsım, milletim adına teşekkür ediyorum. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Kalın sağlıcakla.
Sayın Cumhurbaşkanımıza hitaplarından dolayı teşekkür ediyoruz. Zatı devletlerini bir süre daha sahnede misafir edeceğiz. Sayın Cumhurbaşkanım, şimdi yeni nesil Fırtına Obüs teslim törenine geçiyoruz. Arz ederim. Sayın Cumhurbaşkanımıza eşlik etmek üzere de Milli Savunma Bakanımız Sayın Hulusi Akar'ı sahneye davet ediyoruz. Şimdi teslim tesellüm için B M C Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Fuat Tosyalı ve Kara Kuvvetleri Komutanımız Sayın Musa Avsever'i sahneye davet ediyoruz.
Yeni nesil Fırtına obüslerimiz Türk Silahlı Kuvvetleri'ne hayırlı uğurlu olsun. Sayın Cumhurbaşkanım, günün anısına şimdi fotoğraf çekimi gerçekleştirilecektir. Eşlik etmek üzere de Genelkurmay Başkanımızı, kuvvet komutanlarımızı, AK Parti Genel Başkan Yardımcımızı, milletvekillerimizi, Milli Savunma Bakan Yardımcımızı, Sakarya Valimizi, Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanımızı ve B M C C E O'sunu sahneye davet ediyoruz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a törenimize katılımlarından dolayı teşekkür ediyoruz. Zatı devletlerini saygılarımızla uğurluyoruz. Siz değerli konuklarımızla lütfen Sayın Cumhurbaşkanımız ayrılırken yerlerinizde kalmayı sürdürünüz efendim. Teşekkür ediyoruz. Değerli katılımınızdan dolayı da siz kıymetli konuklarımıza da teşekkür ediyoruz efendim. Lütfen yerlerinizde kalınız. Lütfen. Sayın Cumhurbaşkanımıza bir kez daha teşekkür ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızı saygılarımızla